Evet değerli izleyiciler, bir Tarım Raporu programıyla yeniden karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Kahramanmaraş AK Parti Milletvekili ve Tarım Orman Komisyonu Başkanı Sayın Vahit Kirişçi bizlerle beraber. Efendim önce geçmiş olsun, Kahramanmaraş depremi gerçekten Kahramanmaraş merkezde 11 ili etkileyen deprem tüm dünyada insanlığı derinden etkiledi. Bir kez daha geçmiş olsun diliyorum. Çok kısaca deprem sonrası gelişmeler nasıl gidiyor efendim Kahramanmaraş'ta?
Tabii biz de bir kez daha yine depreme belki merkez üssü olarak Kahramanmaraş ev sahipliği yaptı ama biz böyle bir tüm zamanların en şiddetli depremine ev sahibi olmak ismimizin bu depremle anılmasından hoşnut değiliz.
Evet.
50 binin üzerinde kardeşimizi kaybettik 11 ilimizde.
Amin.
Kahramanmaraş'ımızda da 12.659 vatandaşımızı rahmeti rahmana uğurladık. Rabbimden tamamına, hepsine, bütün şehitlerimize ki bunlar da bir deprem şehidi, bunlara da rahmet niyaz ediyoruz. Bir daha da göstermesin.
Amin.
Hani bize değil sadece dostlarımıza da değil, düşmanlarımıza da göstermesin bir felaket. Ama şu var, tabii ki Türkiye gerçekten AK Parti iktidarı döneminde çok büyük mesafeler kat etti. Hatırlanacak olursa en şiddetli depremi biz 1999'da Marmara depremi olarak gördük.
Evet.
Ve günlerce, haftalarca o gün devleti, hükümeti aradı insanlar. Bazı sivil toplum örgütlerinin çabalarının ötesinde bir çaba maalesef olmadı. Fakat bugün güçlü bir Türkiye ve güçlü bir Türkiye'nin başında da Cumhurbaşkanımız gibi bir dünya lideri var. İlk günden itibaren tabii ki o günün kendine has bir takım zorlukları vardı. Ben de kabine üyesiydim ve Hatay koordinatörüydüm o dönemde. Ve o gün için boyutu fark edilemeyen bir depremdi.
Evet.
O depremi hep birlikte yaşadık. Ama aradan geçen bu zaman süreci içerisinde çok ciddi mesafeler kat edildi. Şu kadarını söyleyebilirim. Kahramanmaraş'ta bu yılın sonunda örneğin 9.000'in üzerinde, 9500'de olabilir, 10.000'e de gelebilir. Kalıcı konutların hak sahiplerine teslimi gerçekleştiriliyor olacak. Deprem ne zaman oldu? 6 Şubat'ta oldu. Hemen siz bunun ihalesini yapmış, yer teslimini gerçekleştirmiş olsanız bile neticede bu kadar kısa sürede bu konutların teslim edilebiliyor olması asla mümkün değildi.
Evet.
Diğer taraftan yani yine vatandaşlarımızın şehrin normalleşmesi noktasındaki değerlendirmemizi daha iyi anlayabilmeleri için, onlara daha iyi ifade edebilmek için şunu söylemekte yarar var. 64 bin öğrenci deprem sonrası Milli Eğitim Bakanlığı'na ve okullarında okuyan öğrenci kaydını aldırmıştı. Bunların 60 bini geri döndü Hami Bey.
Evet.
Bu çok önemli bir gösterge, önemli bir başarı.
Tabii burada Kahramanmaraş'ta hemşehrilerimizin toprağına, bayrağına, coğrafyasına, değerlerine olan o aidiyet duygusu. Yani ben her yerde yapamam, ben topraklarımda neşünema bulurum, ben burada mutlu olurum deyip Kahramanmaraş'ı bu manada tekrar geri dönerek ihya ettiler. Ben bütün dönen bu kardeşlerime de şükranlarımı sunuyorum. Ama tabii ki geri kalanlarıyla ilgili de onların da kısa sürede inşallah Kahramanmaraş'a dönüşlerini bekliyoruz. Kahramanmaraş'ta biz aslında Kahramanmaraş'ın ihyası ve inşası diyoruz ama esas hedefimiz yeni bir Kahramanmaraş inşa etmek.
İnşallah.
Çünkü hani depremle fırsat kelimesini yan yana koymak doğru değil ama depremden ders çıkararak bu şehrin her türlü sosyalleşme adına ticari alanlarıyla ilgili sanayi bölgeleri, eğitim kurumları, aklınıza gelebilecek bütün hususlarda yeniden bir gözden geçirilmesi ve bir master planın hazırlanması ve şehrin bu manada yeni bir Kahramanmaraş olarak ihyası ve inşası çok önemli. Mesela şu anda bulunduğumuz yer Kahramanmaraş'ın en güzide, en gözde yeri ve böyle bir yerde, burası yalnız ardıç tesisleri diyelim.
Evet.
Yani bu böyle bir tesis, böyle bir güzellik çok az coğrafyada var. Kahramanmaraş'ın %64'ü Hami Bey, siz de biliyorsunuz, dağlık alanlardan oluşuyor.
Evet.
Ama bir de ovalarımız var. İşte bir tarafta Maraş'ın kendi ovası, öbür tarafta da Elbistan Ovası ki Türkiye'nin önemli ovalarından birisi Elbistan Ovası da. Dolayısıyla yani ova demek bereket demek ama dağ da bereket demek. Dağın olduğu yerde su vardır. Dağın olduğu yerde orman vardır. Dağın olduğu yerde hayat vardır. Şimdi böyle bir güzide, gözde bir şehir inşallah bu yeni Kahramanmaraş olarak Türkiye'ye çok ciddi katkılar sağlayacak. Belki Kahramanmaraş'ta işte önemli bir nüfus yokmuş gibi düşünülebilir. Ama üreten bir nüfus var Kahramanmaraş. Yani iplikte ne olduğumuzu gayet iyi biliyoruz. Mutfak eşyaları, çelik tencere mutfak eşyalarında öncü şehiriz. Kuyumculuk da hakeza. Gıda sektörü, gıda sanayi ile ilgili yine benzer bir durum çok rahatlıkla söylenebilir. Yani Kahramanmaraş'ımızı dünden daha iyi yapacağız diyebilirim.
Evet. Efendim geçtiğimiz dönem Tarım Orman Bakanıydınız. Çok da önemli projelere imza attınız. Ama en önemlisi mevcut tarım alanlarının korunması, çayır meraların çoğaltılması. Bu noktada büyük gayretleriniz oldu. Pek çok sanayi adı altında proje geri döndürüldü. Tarım alanlarının korunması noktasında Türkiye'nin ilk tarım kanunu çıkartan insanlardan birisiniz. Bu anlamda aslında Türk tarımı size ciddi de bir teşekkür borçlu. Tarım alanlarının korunması noktasındaki verdiğiniz mücadele sürüyor mu? Ne yapılması lazım efendim?
Tabii ki bizim öğrencilik yıllarımızdan beri meslek insanı olarak bize hocalarımızın öğrettiği, sonra da bizim de hoca olarak öğrencilerimize anlatmaya çalıştığımız şey planlı tarımdı. Sözleşmeli üretimdi. Ekilmeyen alanların bırakılmaması, boş bırakılmaması ve Türkiye'nin kaynaklarının etkin kullanımıydı. Bu hakikaten çok uzun zamanlar aldı. Fakat şunu baştan belirtmekte yarar var. AK Parti aslında tarımı önemsediğini hep ifade eden iktidarlardan sonra gelmiş ama gerçekten mührünü vurmuş bir iktidar oldu. Zira bugün tarım ülkesinin tarım kanunu yoktu.
Evet.
Bu bizim dönemimizde çıktı. Yine aynı şekilde bir tarım sigortacılığı uygulaması, tarım sigortaları kanunu, bir tohumculuk kanunu, bir üretici birlikleri kanunu, lisanslı depoculuk kanunu gibi böyle tarımın çok temel kanunlarını biz bu dönemde iktidar olarak mevzuatımıza kazandırdık. Artık bunun taçlandırılması gerekiyordu. O da bizim bakanlığımızın bakan olarak görev yaptığımız döneme denk geldi. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın yani bir seçime gidilen süreçte ki meclisteki görüşmenin tamamlanması 23 Mart'tır 2023. 14 Mayıs'ta seçim var.
Evet.
Arada kaç gün kaldığını siz biliyorsunuz. Böyle süreçlerde bu yasaları, mevzuatları çıkartmak çok da kolay değildi.
Evet.
Ve bunu biz gerçekten bakanlık olarak Cumhurbaşkanımızın da desteğiyle başardık. Şu anda Türkiye'nin bütün kaynaklarında olduğu gibi tarımsal üretim kaynaklarında da, yani toprağının, suyunun, ikliminin, coğrafyasının özelliklerini dikkate alıp ona uygun ürünler. Hangi ürünler bunlar? Stratejik ürünler.
Ürünler, evet.
Yani bizim için stratejik olan ürünler belli. Hani hep un, yağ, şeker diyorum ben. Kolay anlaşılsın diye.
Doğru.
Yani bugün mesela Rusya-Ukrayna savaşı birbirine girdi. İki ülke o savaşla birlikte. Koridorun adı tahıl koridoru oldu. Enerji koridoru bile olmadı.
Olamadı, evet.
Çünkü tahıl bizim olmazsa olmazımız. Yani buğday bizim için vazgeçilmez bir gıda kaynağı. Arpa da hayvanlarımız için aynı şekilde. Dolayısıyla canlıların beslenmesinde temel besin kaynağı tahılın kendisi. Dolayısıyla da tahıl koridoru adı verildi. Ve bu çerçevede de bu kanun bizim bu stratejik ürünler konusundaki ihtiyaçlarımızın karşılanması hususunda çok çok önem arz ediyor.
Evet. Efendim Türkiye bilinçli ya da bilinçsiz tarla tarımından bahçe tarımına doğru kaydırılmıştı. Sizin döneminizde ise yapılan planlamada artık Türkiye daha çok bahçe tarımından tarla tarımına geçmeli. Temel ve stratejik ürünlerini kendisi üretmeliydi. Sizin de bahsettiğiniz gibi planlı üretim, sözleşmeli tarım, sözleşmeli hayvancılık gibi devrim niteliğinde projeler bıraktınız.
Sayın Bakan o projelerin izinden gidiyor. Biz de izliyoruz. Nasıl görüyorsunuz efendim? Yani Türkiye şöyle bir 10 yıllık projeksiyona baktığınızda artık dışarıya muhtaç olmadan kendi temeldeki stratejik ürünlerini üretebilecek ülke bu noktada stratejik ülke konumuna gelecek mi efendim?
Hami Bey, şimdi Türkiye nüfusu statik olan bir ülke değil.
Evet.
Yani sadece AK Parti hükümetleri döneminde bile 21 milyon nüfusunun üzerine nüfus koydu. 21 milyon öyle dile kolay.
Tabii ki.
Avrupa'daki yani 3-5 ülkenin nüfusu 20 milyonun üzerinde ancak 47 ülkeden.
Doğru.
Dolayısıyla böyle 3-5 bir elin parmakları kadar ülkenin nüfusunun eşdeğeri bir nüfusu biz 21 yılda kendi nüfusumuza eklemledik. Daha bunun içerisinde gelip burasını limanlı, güvenli bir liman olarak gören sığınmacılar veya hatta efendim işte geçici statüdeki mülteciler, adına ne dersek diyelim.
Evet.
Diğer taraftan da ülkemizi ziyaret eden turistler. Yani bu turistleri de biz göz ardı edemeyiz. Yani gelen turistlere, Antalya'ya, İzmir'e, Kahramanmaraş'a gelen turiste ya biz sizin için dışarıdan bir yemek siparişi vereceğiz demek, eve gelen misafire işte dışarıdaki lokantadan yemek siparişi vermek gibidir. Yani bu ne bir kendi örfümüze uyar, örtüşür ne de doğru bir ekonomik faaliyettir. Dolayısıyla biz burada kendi ihtiyaçlarımızı ve bize gelenlerin de aynı şekilde ihtiyaçlarını karşılamak için üretmek durumundayız. Peki alanlarımız sınırlı ve bu alanlar her geçen günde işte sanayi baskısı veyahut da eğitim kurumlarıyla ilgili, turizm tesisleriyle ilgili bunlardan kaynaklı olarak sürekli bir daralma eğilimi varsa o zaman birim alandan verimi artırmak durumundasınız.
Evet.
Bir de kendi alanlarınızı korumakla mükellefsiniz. Şimdi bizim yaptığımız şey elbette yani artık global dünyada her şeyi bir ülkenin üretmesini bekliyor olmak çok da doğru bir yöntem değil.
Doğru.
Yani yeri gelir onları alır verirsiniz ama temel ürünlerde bu konularda kendinize yeterliliğiniz esas olmalı. Şimdi bahçe tarımından tarla tarımına kayma, bu benim yıllardan beri içimi acıtan bir hadise. Özellikle Çukurova bölgesinde, yani o dünyanın nadide, nadir ülkelerinden birisinin, Türkiye'nin birkaç önemli ovasından birisi, dünyanın da birkaç önemli ovasından birisi. Ama böyle bir ova için, ya biz burada pamuk yetiştirmeyelim, biz burada ayçiçeği yetiştirmeyelim, biz burada efendim soya yetiştirmeyelim, ne yapalım? Narenciye yetiştirelim uygulaması çok doğru bir uygulama değil.
Değil, evet.
Biz bundan dolayı bu son yasada, siz de takip ediyorsunuz, %6 eğim şartını getirdik. Eğer eğim %6'dan düşükse orada asla bahçe tarımının yapılmasına izin vermiyoruz, vermemeliyiz.
İyi yapamayacak.
Ama %6'dan daha fazla bir eğim varsa, dağlık vesaire, oraların bu amaçla değerlendirilmesi mantıklı ve makuldür. Dolayısıyla biz yine siz takip etmişsinizdir. Mesela dikey tarım dediğimiz tarım, kapalı dikey tarım adını verdiğimiz yerin derinliklerinde olan tarım.
Evet.
İstanbul'da bunu Kağıthane Belediye'mizin kültür merkezinde orada bir merkez kurarak gösterdik. Şu anda tüm Türkiye'ye yayılıyor.
Kesinlikle.
Biz bununla da yetinmiyoruz. Diyoruz ki denizin içinde de tarım yapılabilir. Bununla ilgili çalışmaları da yürütüyoruz. Yani madem ki nüfusumuz artıyor, madem ki üretim alanlarımızda bir azalma var ve bu üretim alanlarımızdaki artışı sağlayamıyorsak, burada bir verimle ilgili çalışmalar devam ediyor ama bu da yarın bir gün yetersiz olacak olursa o zaman bizim alternatif modern üretim tekniklerini mutlaka gerçekleştiriyor olmamız lazım. Yani Türkiye'nin buna da öncülük etmesi lazım. Bu çerçevede de Türkiye şu anda 30 milyar dolarlık da ihracat yapıyor. Deminki üretimden ayrı olarak.
Evet.
30 milyar dolar eğer biraz daha zorlarsak 2002'deki tüm Türkiye'nin ihracatıydı.
Acayip tabii.
36 milyar dolar. 30 milyar dolar tek başına tarımdan gerçekleştiriliyor. Yani şu Kahramanmaraş'ı mesela ele alalım. Kahramanmaraş üretiyor. Kahramanmaraş'taki üretici bu üretim faaliyetlerini bütün şartlara rağmen, pandemiyi hatırlayın. Pandemide bir İspanyol üretici, İtalyan üretici, bir Portekizli üretici evinden çıkmaz ve kendini güvende tutmak için çaba sarf ederken bizim insanımız Cumhurbaşkanımızın kapısını çaldı.
Kesinlikle.
Biz üretmek istiyoruz, bize müsaade edin, biz tarlaya, ahıra, bağımıza, bahçemize gidelim, üretmeye devam edelim dedi. Dolayısıyla bu üretim aşkı bizim için çok çok önemli, çok değerli, çok kıymetli.
Sayın Bakanım, son olarak depremden zarar gören 11 ilin etkilediği illere baktığımızda yaklaşık ülke tarımının %10-14 civarında bir alanı etkiledi. Burada çok ciddi destekleri oldu Tarım Orman Bakanlığımızın hakikaten tohum noktasında, fide noktasında, işte hayvanları, telef olanlara, hayvanlar noktasında. Buradaki gelişmelerden de biraz bahseder misiniz? Bu anlamda üreticinin de ben bizzat tanıdığım için söylüyorum, çok ciddi memnuniyetleri de var. Siz de neler söylemek istersiniz Sayın Bakanım?
Geçtiğimiz hafta yine Kahramanmaraş'ımızda burada da bir hani örneklik teşkil etsin diye yaptığımız bir uygulama vardı. Çiftçilerimizi topladık. O çiftçilerimize Küçük başta yapmıştık zaten bunu.
Evet.
Sonra büyük başta gerçekleştirdik. Büyük başta aynı yardımlarımızı gerçekleştirdik. Aynı yardımdan kastımız şuydu. Telef olan hayvanının birebir eşdeğeri olan hayvanları asgariden bunları onlara tekrar dağıtmış olduk. Tabii büyük yaşı, işte yaşlı olan, düve tarzında olan, genç olan neyse hayvanlar da vardı ama onları da dikkate alarak bakanlığımız bir hakkaniyete uygun bir dağıtım gerçekleştirdik. Bunu şunun için söylüyorum. Yani ne yapalım ya, bu deprem bu. Yani Allah verdi, Allah'tan geldi deyip oradaki hayvan telefini görmezden, duymazdan gelmek Cumhurbaşkanımızın zaten hiç mizacında olmayan bir şeydi.
Evet.
Şimdi küçük başı yaptık. Büyük başla ilgili yine aynı şekilde. Mesela Kanatlı'da da bu tavuk vesaire kümesler zarar gördü. Onları da aynı şekilde arılı kovanlar ve su ürünleri tesisleri var ki Kahramanmaraş su ürünleri üretiminde de malum önemli bir şehir, çok kıymetli bir şehir ve bu şehirde de bu üretim tesislerinde meydana gelen kayıpları aynı şekilde onlara finansal destek sağlayarak, onlara doğrudan o balıkları vermek anlamında değil ama karşılığı olan finansal destekleri bu manada gerçekleştirdik.
Çok önemli. Evet.
Desteklemeleri öne çektik. Bunu da bu deprem bölgesi için yaptık. Tabii belki şunu söylemekte yarar var. Kahramanmaraş evet 11 ilin içinde ama aslında biz 11 il yerine 4 il artı 2 ilçe diyoruz Hami Bey.
Evet.
Yani sizin de medya olarak bunu bildiğinizi biliyorum. Şu anda çıkan bütün mevzuatlarda mücbir sebepler de dahil 4 il ve 2 ilçe olarak çıkıyor. Onun da özellikle şeyi biziz. Yani Kahramanmaraş'tır. Kahramanmaraş'ımızda çok sayıda gelen giden misafirlerimiz oluyor. Bugün de takip ettiniz.
Evet.
Yine bir misafirimiz var. Ama bu misafirlerimiz buraya gelip de hani böyle bir turistik bir seyahat gibi değil, mutlaka bir katkıları, etkileri oluyor.
Değil.
Biz üreticimizin yanındayız. Üreten herkesin yanındayız. Biz üretmesini ve üretimini sürdürmesini üreticilerimizin bunu canı gönülden istiyoruz ve destekliyoruz. Sonuna kadar da destekleyeceğiz.
Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olun.